Game Club'dan herkese merhaba arkadaşlar. Game Club'dan ben Fevzi. Bugün
Ben İsmail arkadaşlar.
e, bugün İsmail'le beraber size Stargate Z'nin ilk bakışını çekeceğiz. E, duyduğunuz gibi müziği biraz ürkütücü. O yüzden hemen e, müziği kapatayım diyorum.
Aynen, biraz ürkütücü geliyor hala ses.
<laughs> Kapattım. Evet İsmail, e, şimdi nereye?
Ee, e, Fevzi izin verirsen e, oyunla ilgili birkaç özellik söyleyeceğim.
Evet, buyur, seni dinliyoruz.
E, bu oyun e, diğerlerinden farkı en önemli özelliği e, oyun parasıyla her şeyin alınması. Çünkü G C, e, G C denen e, daha doğrusu insanların parasını verdiği e, bu G C'ye da, e, en büyük zararı G C ile alınan bir şeyler hemen kaybedildiği zaman e, insanlar sinir küpüne dönüyor.
Evet, hemen size göstereyim.
Çünkü gerçekten parasını kaybediyorlar. E, Stargate Z bunun farkına varmış ve markette hiçbir şekilde G C ile satılan bir item bulamazsınız. Hepsi oyun parasıyla satılıyor. Bu da oyun artılarından biri. Aynı zamanda diğer bir artılarından biri de oyunda animasyon sistemi var. Karakterlerin yürüyüşü falan e, tamamıyla gerçekçiliğe dayanmış. Bu da çok güzel bir artı. E, bununla birlikte de oyunda yeni özellikleri de beraber Fevzi ile göreceğiz.
Evet İsmail, gerçekten bazı şeylerin farkına varmışsın. Çok güzel bir e, ilk izlenim olmuş senin için.
Aynen.
E, öncelikle evet, dediğin gibi her şeyi oyun parasıyla alıyoruz. E, bu büyük bir artı. Demek ki yapan şirket büyük bir şirket ki e, oyunu oyun parasıyla yapmış yani. Kendi çıkarlarını düşünmemiş, değil mi? Yani kendi çıkarı yok.
Aynen öyle.
Adam
E, tabii oyunun da e, ayakta kalabilmesi için elbet para kazanması lazım ama bu işte de abartıya kaçılmaması lazım. Stargate'de zaten para kazanmak için e, bazı paketler satıyor, o kadar. Yani daha da fazla herhangi bir kar amacı falan gütmüyorlar.
Ha yani belki hani şimdi elli kuruş bir T L civarında e, öyle o kadar minimum paralara şey şans kutuları yapabilirler aslında, o iyi olur yani.
Aynen öyle.
Kaybetse bile elli kuruşunu kaybeder adam. Zaten zorla silah dayamıyorlar kafasını al diye. İsteyen alır.
Aynen öyle.
E, silah çeşidimiz sence nasıl? Fazla mı az mı? Sanki e, Estergon Estergon Z'de daha mı fazla vardı?
E, Esargon Z'de aslında e, markette silah çeşidi aslında çok ama markette az sunuluyor.
Ha.
Ee, aha, yani insanlar her türlü silahı böyle hemen ele geçirmesin diye biraz oyunda bulmaya dayanmış bir oyun.
Aa, evet aynen. Şimdi fark ettim de sniper'lar mesela A V M Magnum yok.
O aslında var ama e, oyunda bulunması lazım.
Hayır, oyunda var da markette yok dediğin gibi. Hani oyunda bulsun diye millet.
Aynen öyle.
As- aslında bu özellik de güzel olmuş yani.
Aynen öyle.
Ama e, charger'lar var. Bu özellik daha da güzel çünkü charger'ı hayatta bulamayız oyunda. Yani ben hiç A V M'nin charger'ına denk gelmedim oyunda.
Aynen öyle.
Bunun yanı dışında e, skill ağacı da bayağı bir güzel çalışıyor. Güzel dağılım yapmışlar, abartmamışlar. Bazıları yirmi bin X P falan yapıyor skill açtırmaya çalışırken.
Bakalım.
E, oyunda abartıya o kadar da fazla kaçılmamış. Skill ağacı falan güzel çalışıyor.
Evet.
Oyuna istersen bir başlayalım.
Başlayalım. Ee, bir dakika ben ee, hemen bir dakikaya geliyorum ben. Sen başla devam et.
Tamam.
Evet İsmail, ee, geldim yeniden.
E, şu an şeydeyim ben. Hmm, P V E'ye girdim. Servers'tan şeye bak. Official Servers hemen en alttaki server.
Evet. Bu arada ee, diğer şeylerdeki odalar kapalı. Onun nedeni nedir?
E, o odalar tam olarak e, herhalde galiba Premium'dan mı kaynaklanıyor bilmiyorum.
Aa, bu arada aynen giriş animasyonu resmi bayağı kaliteliye benziyor.
Aynen.
Bir de ben oyunu, oyunu ult- ultra'da açıyorum ya.
E, şimdi gördüm oyunda bir de şöyle bir özellik varmış. E, oyuna girdiği anda e, spam koruması olan şahıslar renkli oluyor. Yani hatırlarsan e, diğer oyunları oynarken biz adamı vuruyorduk, adamı işlemiyordu. Neden?
Ha aynen.
Spam koruması vardı. Ama artık adamı gördüğümüzde bunu anlayabileceğiz.
Aynen.
Çünkü eğer adam renkli ise spam koruması var demektir.
Aa, dur dur şimdi parayı nereden çıkarttıklarını anladım ben kanka. Bak oyunda başlangıçtaki çantayı fark ettin mi?
Aynen.
Nike'ın sponsorluğunu yapıyorlar herhalde. Yani belki Nike'dan para alıyor olabilirler de.
Pek sanmıyorum aslında. O da sırf oyuna
İsmail ben girdim de şu an haritanın neresindesin?
olabilir.
Ben mesela şu an neredeyim? Downtown var ya onun üst yolundayım.
Şu an sen neredesin tam olarak?
İşte Downtown var ya haritada sol alt köşede.
Bir dakika ben hemen şey yapayım. E, oyundan bir
Tamam bak.
e, klan kurayım.
Bu arada oyunun bir detayını yakaladım. Uzaktan gelirken çimen yolun içine giriyor. Fark ettin mi onu?
Yok, onu tam görmedim.
Ha, bende o sorun oluyor. Gerçekten yürüme şeyi acayip olmuş yani, iyi olmuş.
Ee, hemen e, oyundaki nickini alabilir miyim Fevzi?
Gerçekçi yapmış. Ee, çılgın T R.
Skype'den yazarsan.
Çılgın T R yaz kanka işte, normal çılgın T R. T R. Şimdi Skype'e inersem video durur. O da sıkıntı yapar.
Aynen.
İstiyorsan e, şeyden sohbetten yazayım. Yazayım.
Yok yok, bir dakika dur. Game yok değil.
Aha para buldum <laughs> herhalde. Aynen.
Ee,
Bu arada evet, animasyonlar e, itemin etrafına ışık veriyor sanırım. Paraya gittim, mavi ışık saçtı etrafına.
çıl
E, bu arada biliyorsun değil mi? Bu e, bu map mesela şu anki girdiğimiz map oyunun e, İsmail
ha,
bağlantı kopmasın da sakın, video durur alta indiğim an ona göre.
çılgın.
T R çılgın.
Evet. Tamam, yolladım ben davet.
E, Uf İsmail silahlara gel.
Şimdi oyundan çıkıp girmen lazım.
Of of of.
Ne oldu?
Felaket silah buldum. A A on iki var ya.
Aha.
Ondan buldum, bir de Charger buldum. Stanak C M K.
Şimdi oyundan çık, e, daveti kabul et.
Tamam da oyundan çıkınca bunu eee, kaydedebilecek miyim? Silahları book var mı?
Yok yok, gene duruyor. Sen şey yapacaksın. Hani o karakter ekranına dön, o topluluk ekranından klan davetini kabul et.
Oyunda mission var herhalde, görevler.
O başka, o tam kullanış değil.
Aa, kanka bir de şey soracağım. Bu ok var ya, ok. Oku atınca geri alabiliyoruz değil mi zombinin üstüne?
E, evet evet alabiliyoruz.
Ha, oh süper ya. Ee, peki bu şeyleri depoya nasıl atacağız? Var mı öyle bir bug?
Bir dakika, ben geleceğim hemen.
Sanırım öyle bir bug yok. Ee, şimdi ne yapayım ben? Ee, klan isteğini kabul edeyim değil mi? Geldi. Bu arada klan isteğini, klanın simgesi tuvalet kağıdı mı? O ne öyle ya? Değişik bir şey. İsmail.
İsmail. <laughs> Buradan atsam acaba vurabilir miyim? Aa, nişan yeri yok.
Şu an orada mısın?
Evet. De oyunda bende nişan yeri yok şu an.
Bir dakika, mikrofonu ayarlayayım.
F ile e, feneri açıp söndürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İsmail biraz mikrofon cızırtılı geliyor. İsmail bu oyunun sesi mi senin mikrofonun sesi mi? Lan?
Ee, davet kabul ettin mi Fevzi?
Evet.
Neredesin sen şu an?
Ben P V'deyim yine. P V, P V şey değil mi? Adamlar birbirine sıkamıyor.
Aynen. Nerede, hangi bölgedesin?
İşte yine aynı downtown.
Şey şey e, haritaya bak, oradan görürsün. Ben göremedim seni.
Tam işte downtown kanka. Downtown var ya sol alt köşede.
Oo,
Sen neredesin ki?
ben safe zone'dayım.
Dur bakacağım şimdi.
Gördün mü arkadan nerede olduğumu?
Bakayım bir. Save zone mi?
Aynen.
Sağdakinde mi soldakinde mi?
Sağdaki.
Oo. <laughs> Kanka bir zombiye öl, e, yeniden gir bakalım.
<laughs>
Şansımızı öyle deneyelim bir.
Dur karakteri yeniden aç şimdi. Ama bu sefer de klan falan ya çok uğraştırdı. Neyse gelin ben.
Oy.
Gelirken de birkaç itemlere falan bakarım. Şu an sesimde bir sıkıntı var mı?
Yok yok.
Tamam.
Ha ben okumu geri alamadım bundan. Da okum nereye gitti benim?
<laughs>
Lan okumu ver. Ha havada kalmış. Ok havada kalıyor kanka.
Oyunda bile galiba araba varmış.
Aynen aynen arabası.
Aynen aynen, şu an iki tane araba önde görüyorum.
Oo al gel kaptır gel kanka onlarla. Hadi kare hadi.
Yani ya bence bu özellik müthiş ya.
Hadi karaya gidiyoruz. Arabayı al gel. <laughs>
<laughs> Hemen biniyorum kanki arabaya da. Bu arabalar gerçekten kullanılıyor mu bilmiyorum.
Kanka araba
Dur. Daha yanına gitmedim. İki tane araba var ama.
kanka araba normal sivil araba değil değil mi? Etkileşimli arabaya benziyor biraz. Yani etkileşimli.
Ha bilmiyor bilmiyor.
Kanka ben bunu
Aynen şu an kullanıyorum abi.
Oo araba varsa o zaman fena item depolarız ha. Değil mi?
Ha?
Araba varsa fena item depolarız. Ana.
Aynen öyle. Yani artık yürümekten bıktım ben ya.
Aynen al gel. Kaç kilometre hız yapıyor kanka?
Şu an arabanın sesi geliyor mu sana?
Geliyor. Ama tam anlamıyorum yani. Aynen biraz değişik motor sesi falan geliyor. Lan. Kanka oku aldım. Ee, bir tane var diye gösteriyor. R'ye bas Kanka R'ye basıyorum.
Şu an tam da sana geliyorum.
Ee, yenilemiyor mermiyi.
Bir dakika oyun sesini kıs, kısım biraz.
Kanka e, M dört buldum. Bayağı silah var burada.
Zevkli bir e, server'a benziyor değil mi?
Aynen. Bir de çanta lazım ya. Aa, adam atmış herhalde bunları. İki tane yan yana buldum. İç içe hatta. Aynen adam atmış. Aslında G tuşuyla atsaymış ee, daha mı iyi olurdu sanki. Değil mi?
Anlamadım. Anlamadım.
G tuşuyla atsaydı mesela ee, hani ne bileyim böyle E S C bas falan uğraştırıyor biraz sanki.
Aynen aynen aynen. Şu an arabayla nereye gittiğimi inan bana göremiyorum. Harita beni şaşırtıyor ya.
<laughs> Kanka bende ee, nişan nişan yeri yok bende. Ya oğlum bu ne ya? Hiç mermi yok bunlarda.
Az da arabaya sıkıştırıyordum.
Tamam sakın.
Vallahi.
Ya charger yenilemedi yine ya. O keleş buldum kanka. Ama mermi yok yine ya. Hı hı, mermili bir şey bulabildim sonunda. Kanka bu Nailgun var ya. Hani eee, şey olan çivi atan.
Aynen.
O nasıl? Tek atıyor mu kafaya?
Ya pek işe yaramıyor aslında ya.
Bu arada bende şey nişan yeri de yok.
Şu an oyun bende kasıyor biliyor musun?
Bende kasmıyor. <laughs>
Heh.
Şimdi bir takılma oldu ama. Oyun biraz da e, gerçekçilik detayı olarak DayZ'ye de benziyor aslında. Şu an e, evet alanıma girdim benim.
Şu an beni gördün mü? Arabayla tam gaz geliyorum şu an. Oo, arabayla öyle bir çarptım ki hayır düşme düşme düşme. Denize düştü abi.
Ya İsmail nasıl şoförsün kanka ya?
<laughs>
Ama tek attı lan. Kanka burası büyük aslında. Burada bulabiliriz herhalde araba.
Abi denize yuvarlandım arabayla. <laughs>
<laughs> Kanka bu arada e, sağ alt köşede merminin üstünde e, durability diye bir şey çıkıyor. Durability diye. O ne?
Şu an bilmiyorum ki. Görmem lazım.
Çanta bulmam lazım ya. Çok item az yer var.
Ben şimdi nasıl çıkacağım orayı anlamıyorum. Taşlarla çevrilmiş. Çok ters bir yerde düştüm ya.
Kanka bende nişan alma yeri yok. Sende var mı o?
Şu an alma yeri bende de yok.
E nasıl olacak bu iş?
Ben de anlamadım.
Hardcore, hardcore yapmışlar.
Bu arada çivi tek atıyor biliyorsun değil mi?
Ama ben nereden çıkacağımı bulamadım. Kaldım burada yemin ederim. <laughs> Kurtarma çalışması.
<laughs>
Helikopterle gel.
Varsa geleyim pampa hemen.
Aslında helikopter de gelse çok iyi olur.
<laughs> Belki ileride gelir.
Artık tanklarla falan savaşıyormuşuz.
<laughs> Hakikaten bu evleri nereden bulmuşlar acaba? Battlefield dörtten mi almışlar?
Ben bir oyundan çıkayım gelin. Düzelir belki.
Tamam. Aşağı düşünce ölüyor mu?
Yok, denize uçtu.
Yok yok, aşağı atlayınca ölüyor.
Ha şey, canı gidiyor. Dikkatli ol.
Ha, atladım gitmedi Allah'tan. Ben bir araba bulamadım ya koca şehirde.
Olmasa yeni karakterimi atsam artık. Kaldım ben burada ya.
Çık gir yap, o fixler kendi kendine çıkartır seni oradan.
Ee, şu antrenör
Kalk çık.
Hmm.
Araba sürmeyi bilmiyorum be.
<laughs> Özellikle dokunamıyorum ya. Ha, dokundum.
Gerçekten güzel server ama daha çatışmaya girmedik. Bir de user e, kullanıcısı az herhalde. Değil mi?
Ha?
E, oynayıcısı az herhalde.
Aynen. Ya yok yok, e, o şeyden dolayı. Şimdi bu yabancı bir oyun. Şimdi bu ülkede belki gündüz olabilir ama başka ülkelerde gece şu an.
Oy aklım gitti lan. Aa, aynen ondan da evet dediğin gibi.
Aynen. Mesela biz bu oyuna gece girdiğimizde büyük ihtimal dolu olacaktır.
Oğlum arkamı bir döndüm zombi çıktı, altıma sıçıyordum yemin ederim var ya.
<laughs>
Ulan ses geliyor, bir döndüm şak. Bu arada evde bir bayram telaşesi var. Bayram yaklaştı malum.
Bizde de öyle. Şey, annem baklava falan sarmaya başladı.
Oh baklava. Bizimkiler de yapacak, hamur yoğuruyorlar.
Ya ben kaldım burada ya. Hay bir şansıma ben nereden düşürdüm?
Çiviyi geri alamıyoruz herhalde değil mi?
İleride bir yol var. Oraya gidene kadar canım çıktı. Sesine gıcık kaptım. Oyunun sesini kısıyorum kısıyorum hala ses geliyor.
Ananı satayım. <laughs> Çivi makinesine e, sağ tıklayınca arkası gözüküyor. Önünü göremiyorsun. Biliyorsun değil mi?
Hmm.
Zombi yaklaşınca aşağı alıyor makineye az bir şey. O zaman görebiliyorsun. Makine sarı ve e, gri kısımdan oluşuyor. O gri kısmı atarsan hedef aldığın yere götürüyor. Bu arada büyük bir çam ağacı buldum ben. Bayağı ilerledim. Kanka. Aa, oyundan attı beni. İsmail. Ee, arkadaşlar sanırım e, internet bağlantım kopmuş olabilir. Ee, ilk izlenim de buraya kadar, maalesef buraya kadar bitirmek zorunda kaldık. Herkese teşekkür ederim izlediği için. Ee, görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, iyi oyunlar, iyi günler dilerim.